Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Doritos'lu çiğ köfte dürüm yapacağız.
Malzemelerimiz neler?
E, yeşillik, marul falan, e, lavaş, çiğ köfte ve Doritos.
Evet. Çiğ köfteyi de gösterebilir misin?
Önce tamam. Mantı biraz sert olmuş.
Yardım edeyim mi?
Aha.
Bir dakika. Bıçak alsaydık keşke. Heh, tamam.
Tamam. Evet, burada.
Evet. Tamam. O da açık bırakalım.
Tamam. Ee, şimdi Doritos'umuzu ezeceğiz.
Tamam.
Ee, bir dakika.
Elinde yapabilirsin böyle açmadan paketi.
Şöyle.
Aynen. Ama ya patlarsa?
Yok, patlamaz. Ben yine de açayım.
Tamam, o zaman bir kap vereyim ben. Kabın içinde mi?
Yok yok.
Ha, öyle mi yapacaksın? Tamam. Bir bakalım içine. Neler oluyor orada? Bir dakika. Biraz daha. <laughs> Daha yavaş yapabilirsin bence.
Tamam, bence oldu.
Tamam, bir de şöyle deneyelim.
Tamam, oldu.
Tamam.
Şimdi lavaşımızı açalım.
Sen tutar mısın?
Tamam.
Malzemeleri çek istiyorsan.
Şuradan abone olup like atarsanız sevinirim.
Tamam. Şimdi şuraya bir şey koyalım, dur.
Tamam. Tepsi koyduk.
Tek lavaş mı, çift lavaş mı?
Ee, tek lavaş.
Tamam. Ben alayım şimdi.
Tamam. Şimdi ben çiğ köfteyi direkt koyayım mı?
Evet. Kaç tane koyacaksan buraya tut.
Dört. Çünkü biraz fazla lavaş.
Çiğ köfteyi çok mu seviyorsun?
Evet.
Peki çiğ köfte mi lahmacun mu?
Lahmacun.
Peki lahmacun mu hamburger mi?
Lahmacun.
Peki lahmacun mu döner mi?
Döner.
Döner mi çiğ köfte mi?
Döner.
O zaman çiğ köfte senin için hiçbir zaman birinci sırada değil.
Ya bazen.
Ne zaman mesela?
Mesela ne zaman olabilir?
Oldu mu?
Hayır, bir tane daha.
Biraz daha yayman lazım bence. Tamam.
Biraz daha yapacağım.
Tamam.
Tamam, bence oldu artık.
Tamam. Doritos.
Dört olsun. Birazcık
Elinle koy bence. Çok olmasın. Evet. Aynen. Tamam.
biraz daha koyalım.
Tamam.
Tamam.
Yeşillik.
Biraz da yeşillik atalım.
Onlardan yiyebiliyor musun?
Hayır.
Ama koyacaksın.
Hayır, bir tek çiğ köftenin üstünde yiyebiliyorum.
Tamam.
Limon.
Limon sıkayım, şey keseyim mi?
Herkes. Ama ben sıkayım.
Tamam. Limonu da keselim o zaman burada. Sen tutar mısın? On, onları çeksen. Parmağın değil ama.
Şurada bakın.
Buyurun.
Tamam. Ben limon sıkayım.
Evet. Doritos'la limon olacak mı acaba güzel?
Bilmem.
İstiyorsan çok sıkma.
Tamam.
Tadı karışabilir. Peçete vereyim bir dakika. Ellerin limonlu kaldı. Evet, burada çiğ köftemizi kaçıran birisi var ama onu çekmiyoruz. Değil mi Ali? Güzelce sık. Orası biraz boş kaldı. Diğer taraftan ısır istiyorsan.
Tamam. Olsun orası.
<laughs> Bir, bir saniye. Şurayı şöyle... Heh. Evet, şimdi. Kameraya bakıp söyler misin nasıl tadı?
Çok güzel.
Doritoslu kısmı mı güzel, çiğ köfte kısmı mı güzel? <laughs> Ay. Ay şu an çok tatlısın. Bir bakayım içine. Of, çok güzel gözüküyor. Peki ben de yiyebilir miyim?
Bilmem.
Bilmem mi?
Hı hı.
Yani yiyeyim mi yemeyeyim mi?
Ye.
Tamam. O zaman videoyu sonlandırıyoruz. Bunu tavsiye eder misin herkese?
Hı hı.
Son kez bir şey söylemek ister misin? Kapatalım. <laughs> Ali.
Neyse, görüşürüz.
Görüşürüz.